Evet arkadaşlar, elimizdeki dev barbunun büyüklüğünü göstermek için daha küçük bir barbun aldık. Normal boyutta 170 gram, 635 gram. Şöyle tutayım. Görüyorsunuz ne kadar büyük. Muhteşem büyümüş ya. Dev olmuş bu derya kuzusu. Böyle barbunları bulmak zordur arkadaşlar. Vallahi çok zor. Ama avcılarımız yakalamış. Denizlerimizde böyle büyük balıklar tükenmesin. Çok lezzetli arkadaşlar. Muhteşem barbunumuz. Bakın şöyle tutayım, farkı görün. Gerçekten dev gibi bir balık. Evet. Muhteşem bir balık. Tamam. Ben ayarlayacağım onları keserim.
Şimdi şeye mi
Evet arkadaşlar, elimizde muhteşem bir barbun var. Biraz önce tarttık arkadaşlar. 635 gram geldi bu dev barbun. Görüyor musunuz ne kadar büyüyor? Şöyle bir yaklaşayım da görün. Harika barbun ya. Dev barbun. Daha da büyüyebiliyor arkadaşlar barbunlar. 1 kilonun üzerinde olabilir. Ama bu da hatırı sayılır bir büyüklükte. Her zaman bulunmaz. 635 gram. Müthiş bir barbun arkadaşlar. Gerçekten kim tuttuysa eline sağlık. Derya kuzusu böyle büyümüş. Barbunların eti çok lezzetli arkadaşlar. Ekonomik değeri oldukça yüksek. Şu anda kış döneminde bile en pahalı giden balıklarımızın arasında yer alır. Kırmızı ve pembenin tonları hemen gövdesinde de sarı çizgileriyle ünlüdür. Badem gibi bir ete sahip, muhteşem lezzet. Ekonomik değeri de çok yüksek. Restoranlarında baş tacı arkadaşlar. Bu barbun İsmet'in yerinde satışa çıkacak. İsmet abi de Mimoza Koyu'nda bu dev barbun. Yiyenlere afiyet olsun. Çok güzel bir lezzet. Izgarası enfes olur arkadaşlar. Evet. Böyle dev balıklar için, böyle dev barbunlar için bizi takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bir de şeye geçelim. Şeye.
15 sene önce.
Evet arkadaşlar. 170 gram normal barbunumuz ama bu da dev barbun derya kuzusu 635 gram geldi. Aradaki farkı görün diye ortanca barbunu buraya koyduk. Gerçekten muhteşem irilikte. Et deposu arkadaşlar, sıkı et. Izgarası enfes olur bunun. Küçükleri tava oluyor ama bu boylar ızgara olur arkadaşlar. Muhteşem lezzet. En değerli balıklarımızdan. Evet. Muhteşem balık gerçekten. Dev gibi büyümüş maşallah. Arkadaşlar 635 gram barbun, dev barbun. Şuna bakar mısınız? Böyle bir barbun mu var ya? Maşallah. Harika bir barbun ya. Ne kadar büyümüş böyle 635 gram. Ama daha irileri olabilir. 1 kilonun üzerinde çıkabilir. Onlar tabii ki çok ender bulunur. Bu barbun da hatırı sayılır bir büyüklükte. Yiyenlere afiyet olsun.